Memo kaçırma bu maçı Memo.
Hadi.
Geldim geldim.
Hadi.
Go.
Hadi hadi al al al.
Hoppa. Ali abi tutuyor mu? Faul. Faul vardı.
Gol gol. Bravo, çok iyi.
Dirsek kalktı ama çok iyiydi. Bir daha devam devam. Şu an 1-0 Ali abi de.
Solu bağla. Solu bağla solu. Solu bağla.
<laughs>
Ne oluyor?
Geç.
Çok iyi.
Geç buraya solu bağla. Bak kırık eli götürüyor aksına. Gel buraya gel. Bu buraya mı gelecek?
Aynen abi. Sola çevir abi. Heh, aynen.
Sen şimdi. Gel buraya gel.
Dur abi.
Bağlama bağlama.
Niye bağlamıyor ya? He?
Hayrettin abi ona kaçmaya da çalışmak.
Ya Hayrettin abi seni çok seviyor.
Az aşağı aşağı. Olmuyorsun ha.
Sen aşağı. Bak abi hep yukarı atıyor ya.
Merkez abi.
Tamam ha.
Hakem abi hakem.
Çok şöyle bas şöyle.
Gel gel.
Ay.
Bir daha bir daha. Tut sakın tut. Tut hadi tut. Torpil yok. Hadi hadi hadi. Ya. Kurnaz.
Hayrettin abim ya.